Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Bakın karakterimi çok güzel değil mi?
Buradan ikiye basalım. Donsun. Hareket.
Bak ağaç sesi ya. <laughs> Neyse.
Hadi bakalım evleri, ev al, bir tane araba al.
Hemen yukarıya gidip ev almaya gidelim. Bak ben buradan da oynuyorum.
Sen bize geldiğinde de ben sana oynatırım bunu. Arkadaşlar buranın tableti var ama yüklenmiyor Roblox. Annesinin babasının telefonunda da kasıyormuş. O yüzden böyle bir tane çekti Roblox videosu. Bugün.
Bakalım geldik arkadaşlar. Bir tane şurada ev yapalım. Hemen geldik buraya.
Hemen eve seç.
Yana gidelim. Gidelim. Evet.
Burak artık prolaştı oyunda bir iki tane oynayışında.
Evet arkadaşlar şimdi bakın şu bu ev güzel arkadaşlar.
Robux'umuz yok.
Bunu almayacağım ama. Bu da güzel. Bunu da almayacağım. Bu da güzel. Bunu da almayacağım ama.
O korku evi.
Şu bu olabilir ama bu korku eviymiş.
Bir dakika, şuradaki kızla video çekiyoruz değil mi?
Boş ver.
Tamam. Kızım çıksan şuradan.
Bu olabilir arkadaşlar. Ama çok sade arkadaşlar. Ama
Onun rengini boyatabiliyorsun yalnız söyleyeyim.
neyse alalım bunu. Bu güzel bir ev diye beğendim ben.
Uşağım video çekiyoruz. Ana sana kalp yaptı. <laughs>
Ya bir git.
Yürü git lan.
Arkadaşlar
Bak şuradan boyatabiliyorsun.
tamam. Git. Git evimden.
Yürü git. Git. Birazcık gelsin banlayak onu.
Git. Git.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi biliyorum, ben söyleyeyim.
Bir şey arkadaşlık isteği mi atmış, ne olmuş?
Yok. Seni kucağına alacak. Rengini boyatmayacak mısın? Tamam.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir eve gezelim arkadaşlar.
Evi gezelim.
Burada hemen ilk burada bir yatak var arkadaşlar.
Çocuk odası.
Çocuk odası. Ve bu aile evi galiba. Bakın çocukların kıyafeti arkadaşlar.
Zaten hepsi aynı ev oluyor.
Şimdi burada bunlar çamaşır makineleri.
Evet. Kasa var.
Geçtik. Burada kasa var.
Evet.
Yatak var, benim yatağım arkadaşlar. Şimdi evet.
Bilgisayar var. Roblox oynayabiliyorsun bilgisayardan.
Burada bir banyo var. Diş fırçası, diş <laughs> macunu, tuvalet, küvet, işte bildiğiniz tuvalet. Tuvalet şimdi saymayayım size. Karşıya zaten gittik. Aşağı inelim arkadaşlar. Aşağıda bildiğiniz gibi dev gibi bir televizyon var. Koltuk var. Buradan böyle Amerikan mutfağı var. Bir tane masa var.
Amerikan mutfağı. Çok güzelmiş.
Şuradan şöyle gidip burada da tuvaletimiz bulunur.
Çok tuvalet yapıyorlar ama biliyor musun? Tuvalet yapıyorlar hepsi.
İşte burada evin kontrol edelim.
Ya araba şömine, hayır, o şömine açıyor. Şömine açıyor.
Evet, şimdi burada da bir aile masası var. Burada bir ne var?
Bunu ben de unuttum ismini. Bir şey şöyle bir şeyle başlıyor.
Jacuzzi.
Ha, jacuzzi'ydi.
Ama bak su dolmuş. Bu kıyafetlerle girmeyelim buraya.
Jacuzzi'yi sen hiç hayatında gerçekte gördün mü?
Görmedim.
Ben de görmedim.
Ama Enes Batur'un videolarını gördüm.
<laughs>
Kapatalım. Biraz evden uzaklaşalım. Arabayla gezelim arkadaşlar. Şöyle arabayı alalım. Biz de bisiklet alalım. Şunu alalım mı?
Almor.
Allah. Tamam, devam et. Evet arkadaşlar. Aldım arabayı.
İsmimizi görüyor musunuz? Arkadaşlık isteği atabilirsiniz bu isme.
Evet.
Oynayanlar.
Ama hızlı biraz ayarlayamadık. Yavaş gidiyor biraz arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın.
Hayır bak şuradan yapabilirsin.
Tamam, oraya hemen gidelim.
55 yap. Ya tabii ben çok iyi oynuyorum bu oyunu.
Evet. Çıkalım şuradan. Ve arkadaşlar arabamız çok da hızlanmadı. <laughs> Yavaş zaten.
<laughs> O gider şimdi. <laughs> Ama çok da güzel değil yani.
Allah Allah.
Araba.
Şimdi şey yapalım.
Sinema izleyelim mi?
Neredesin ama?
Arkada kaldı.
Kuaför var mı burada?
Var.
Nerede?
Bak orada işte yanında hair nails yazıyor ya.
Tamam. Hemen şuraya arabamızı yerleştirelim.
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor? Lan kraliyet arabasına bindik.
<laughs> Evet.
Tet. Geldik kuaföre. Bakalım ne yapacağız? E diyor.
Ay ne yapıyorsun? Elindekini düşüreceğim.
<laughs> Kamerayı düşürdü.
<laughs> Ne oluyor?
Basıyoruz E'ye, tamam.
Hayır dur. Onu kuaförcü yapabilir sadece. Kuaförcü yapabilir. Sen kuaförcü müsün?
Kuaförcü yok. Gidiyorum, kuaförcü yok.
Hadi yüzünü göster arkadaşlar.
Kuaförcü. Kuaförcü yokmuş arkadaşlar.
<laughs>
Kuaföre o kadar geldik, kuaförcü yok.
Boyd.
Burada bir savaş çıkmış. Herkes birbirine girmiş. Neyse biz de gidiyoruz. Minik araba. Minik araba çıkıyor. Ama çok kötü. Yanlışlıkla başladım. Öyle değil. Yana mı geçmişim arkadaşlar? <laughs>
Tamam artık başka şeyleri de gez. Böyle şeyleri falan gez.
Evime gideceğim. Evime gidip
Evine gidip durma be. Başka yerleri gez.
jacuzziye gireceğim. Jacuzziye. Üstümü çıkarıp jacuzziye gireceğim. Döneyim. Aa bakın itfaiyeci arkadaşlar.
Çok parlıyor ekran yalnız. Bunu söyleyeyim.
Şöyle. Arkadaşlar itfaiyeciye geldik. Süper ama itfaiyeci kimse yok. İtfaiyeci olayım mı arkadaşlar? Ha Zeynep.
İtfaiyeci olduk arkadaşlar.
<laughs>
İşe başla dedim. Ne yapacağız şimdi?
Jacuzzi. Jacuzzi.
Ama bizim itfaiye arabamız yok ki, ne yapacağız?
<laughs> Alacağım beni, alacağım beni, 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 beni.
Tamam da burada itfaiye arabamız. Ben bir.
Evet, şimdi Burak alacak arabayı.
Arabayı buraya koyalım. Çünkü o kapı açılmayacak.
Yo, açılır. Şu kırmızı herhalde.
Açılır da yine de buraya koyalım. Alalım şuraya.
Açılmıyor şeyin içinde olduğun için. Dışarıdan alabilirsin. Boyd.
Tamam, şu araba gidecek zaten, onu biliyoruz.
Size çok komik bir şey diyeceğim. Boyd. <laughs>
Heh. Aldık arkadaşlar, süper bir itfaiye.
Olduk arkadaşlar. Süper bir şeydi.
Ama gitmiyor.
Ama gitmiyor ya.
<laughs>
<laughs> Çünkü yanlış yere oturdum. Bunu merdivenini nasıl kaldıracağım?
Bilmiyorum.
Merdiven kalk, merdiven kalk. Ay, söyleyemedim. Merdiven kalk, merdiven. Yok, merdiven susam. Açıl merdiven susam nasıldı?
Açıl merdiven, susam açıl.
<laughs> Susam aç. Boyd.
Alarm yok, yanan ev yok. Ne yapacağız?
Hadi bir evleri yakalım bombayla. Boyd. Otur sen, bak orada oturma yeri var.
Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bu yalnız ilk video. Değil mi? İlk video.
Evet, ilk video.
Ben hadi bakın, bay bay.
Görüşürüz.